Merhaba. Kuantum bilgisayarlar, geleneksel bilgisayarlardan çok daha hızlı ve verimli hesaplamalar yapabilen cihazlardır. Bu cihazlar, kuantum mekaniği yasalarını kullanarak çalışırlar. Kuantum mekaniği, atomlar ve diğer küçük parçacıkların davranışlarını açıklayan bir teoridir. Kuantum bilgisayarlar, geleneksel bilgisayarların kullandığı sıfır ve birlerden farklı olarak kuantum bitleri veya kısaca kubit adı verilen parçacıklar kullanır. Kubitler, hem sıfır hem de bir olabilen durumları aynı anda alabilirler. Bu durum, kuantum bilgisayarların çoklu hesaplamalar yapabilmesine olanak tanır. Kuantum bilgisayarlarının temel bileşenleri, kubitlerin yanı sıra kuantum kapıları ve kuantum devreleri de dahil olmak üzere bir dizi özel bileşendir. Kuantum kapıları, kubitlerin durumunu değiştirir ve hesaplamaların yapılmasını sağlar. Kuantum devreleri, kubitlerin ve kapıların düzenli bir şekilde çalışmasını sağlar. Kuantum bilgisayarların potansiyel uygulamaları hemen hemen her sektörde sınırsızdır. Örneğin, kuantum bilgisayarlar, finansal hesaplamalar, tıp araştırmaları, kimyasal simülasyonlar ve hatta yapay zeka gibi konularda kullanılabilir. Ancak, kuantum bilgisayarların geleneksel bilgisayarlardan farklı bir şekilde çalışması nedeniyle, onları yapmak ve kullanmak oldukça zorlu bir süreçtir. Halen, kuantum bilgisayarların ticari olarak kullanılabilir hale gelmesi için birçok teknolojik engel aşılmak zorundadır. Bu videoda, kuantum bilgisayarların ne olduğunu ve nasıl çalıştığını öğrendiniz. Kuantum bilgisayarların potansiyel uygulamalarının oldukça geniş olduğu ve gelecekte daha fazla gelişme beklendiği unutulmamalıdır. Kuantum bilgisayarların uygulanabileceği birçok sektör vardır. Onlardan bazıları şunlardır. Kimya, kuantum bilgisayarlar, moleküler düzeyde kimyasal reaksiyonların simülasyonunu yaparak, yeni malzemelerin tasarımı, ilaç keşfi, güçlü piller, daha iyi verimli güneş pilleri gibi kimyasal uygulamalarda kullanılabilir. Finans, kuantum bilgisayarlar, finansal piyasalarda kullanılan karmaşık matematiksel modellerin daha hızlı ve doğru bir şekilde işlenmesini sağlayarak, risk yönetimi, portföy optimizasyonu ve yatırım stratejileri gibi konularda kullanılabilir. Yapay zeka, kuantum bilgisayarlar, yapay zeka algoritmalarının daha hızlı ve daha verimli bir şekilde çalışmasına olanak tanır. Özellikle karmaşık veri setlerini işleyerek öğrenme modelleri oluşturabilirler. Uzay araştırmaları, kuantum bilgisayarlar, uzay keşfinde kullanılabilir. Örneğin, daha hassas navigasyon, uzay zaman çözümlemeleri, uzay aracı kontrolü, uydu işleme gibi alanlarda kullanılabilir. Güvenlik, kuantum bilgisayarlar, geleneksel bilgisayarların çözemediği şifreleme problemlerini çözebilir.
Bu nedenle kuantum bilgisayarlar, siber güvenlikte kullanılabilir ve daha güvenli bir internet sağlayabilir. Lojistik, kuantum bilgisayarlar, lojistik sektöründe kullanılabilir. Örneğin, daha verimli rotalar, daha doğru tahminler ve daha hızlı teslimatlar gibi konularda kullanılabilir. Bu sektörlerin yanı sıra, kuantum bilgisayarlar hala gelişmekte olan bir teknoloji olduğu için, gelecekte başka uygulama alanları da ortaya çıkabilir.